Evet, Mersin'in batı kesiminde Silifke dolaylarında Akdeniz'den yukarıya doğru Toroslara doğru tırmandığınızda hemen maki türüyle kaplı arazi altında gelişmiş olan bir karstik aşınım şekli obruk burası. Obruklar kalsiyum karbonat çökellerinin büyük oranda kimyasal tortulların hem alttan hem de üstten çözülmesine bağlı olarak gelişen çöküntüleri oluşturuyor aslında. Burası tabii bir kuyu biçiminde değil, oldukça geniş. Murat Bey, çapı ne kadar vardır? 500 metre. O yabani keklikler var. Evet, karşıya çok güzel. 3 tane keklik uçtu. Çapı yaklaşık bir 500 metre var. Derinliği de sanırım 150-200 metre civarındadır. Oldukça karakteristik bir obruk görmektesiniz.